Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Başakşehir'deyim ve Üsküdar'a doğru yola çıktım. Arkadaşım Enes var. Yeni motor almış P C X. Bir onun tadına bakalım dedik. <laughs> Bir de P C X'e bineyim. P C X'i merak ediyordum bayağıdır. Tadı nasılmış? Bahsettikleri kadar Honda P C X bu kadar yumuşak mıymış? N MAX'e de bindiğim için ikisinin arasında kıyaslama yapabilirim. Üsküdar'dan Beykoz'a geçeceğiz. Beykoz'dan artık bakalım. Ya bir tur düşünüyoruz ama öyle çok fazla uzun olmayacak. Ama kafamıza göre bir takılmayı düşünüyoruz işte. Bakalım duruma göre hareket edeceğiz zaten. Bir buluşalım da orada konuşacağız. Saatimiz yedi çeyrek. yedi on altı. Büyük ihtimalle hafta içi bir tık yoğunluk vardır. Allah'ım geç şu işi. Hoppa. Çok da beklemeyi sevmiyorum orada çünkü. Evet arkadaşlar, burada bir yoğunluk var. Neden var bu kadar yoğunluk anlamadım. Oğlum atlamayın oğlum. Bu ne yoğunluğu abi bu kadar bu saatte ya. Dayı oğlu hadi sen de gidiyorsan git ya. Sizi bekleyemeyeceğim. Öndeki dayıyı bekleyeceğiz şimdi iki saat. Evet abi. Evet, oranın yoğunluğunu atlattık. Burası bir tık daha rahat. Orada var bir sıkıntı. Bahçeli evler yönünde. Yanımda kız arkadaşım var, dua et. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradan sonra bir tık yoğunluk olma ihtimali var. Onu göreceğiz artık. Burada çevirme var. Bu yoğunluk ondan olabilir. Arabaya bak. Hemen çevirdiler. <laughs> Polis abiler. Aha. Forza mı lan o? Ne gördün lan orada? Forza mı lan o? Yeah. Evet arkadaşlar. Kopma zamanı, hazır mıyız? Xmax de var önde. Xmax, ne haber yavru kuş?
Çantalı da çok büyük duruyor motor arkadan. Bomboş. Güzel. Buralar boş. Biz şöyle kaçsak ne olur abi? Çok bekliyorum ben bunları. Xmax, ne haber yavrum? Bizimkinin aynısı mı? Onun aynısı. Vallahi aynısı. Hadi arkadaşlar. Bunları beklemeyeceğim tabii ki. Soldan birazdan süreceğim ama oynayacak olan birini falan bulmaya çalışıyorum derken kaç abi ya. Uğraşamam bunlarla. Uğraşamam bunlarla. Tamam. Öndeki ne lan o? Yapıştırdı gidiyor. Artist gel bakayım buraya artist. Hoppa. Oğlum. Hoppa. Devam ki. Evet, bu kadar arkadaşlar. Onları beklersek yarın akşam olur. Yarın akşamı da biz evde olmuş oluruz zaten. Onlar hala köprüde olsunlar. Biz kaçalım. Ulan İstanbul, ulan İstanbul. Efor. Güzel, güzel, güzel. Karşıya geldik arkadaşlar. Alo kanka. Ben istersen şey yapayım. Çengelköy'e geçeyim. Sahilden mi devam edeceksin diyorum sen. Tamam kanka. Tamam, ben o şeyin oraya otur. Kulenin oraya geçiyorum. Tamam kanka, görüşürüz. Evet. Ben Kuleli'ye geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Enes konum attı. Buraya gel kanka dedi. Oraya doğru geçiyorum. Oraya geçelim. Yama yapmışlar ya. Bu yamalı yol çok güzel. Tam istediğim yol arkadaşlar. Lastiği efsane tutuyor. Ama şuralar çok kötü. O yüzden bir anda e, oradan oraya geçerken dikkat etmek lazım. Yollar sıkıntılı çünkü. Enes'in motor nerede acaba? Şudur büyük ihtimal. Şu an neredeyiz kanka tam olarak?
Poyrazköy'ün az gerisindeyiz herhalde.
Poyrazköy'ün gerisindeyiz. Arkadaşlar buraya kadar biz şu an geldik. İleride Enes'in bildiği bir yer varmış. Oraya geçelim diye. <laughs> Dur geliyorum kanka. Hadi bakalım. Sendeyiz kanka.
Hadi bakalım. Enes benim arkadaşlar lise arkadaşım. Lise bir, iki. Ben zaten lise ikide okulu bırakmıştım orada. Üsküdar'da okuyorduk. Daha sonrasında öyle böyle arkadaşlığımız devam etti. Bugünlere geldik. Ee, Enes benden büyük. doksan dokuzu diye biliyorum. Ben iki bin birliyim. Çok iyi, çok şey, ee, sıcakkanlı yani, öyle söyleyeyim. Zaten bizim oranın insanı Karadeniz'de. Karadenizlerin çoğu aynı bu şekilde oluyor. Gülşah'ın oradayız şu an. Enes biliyorum dedi. İnşallah biliyorsundur kanka. <laughs> Bakalım göreceğiz. Ama soğuk. Ormanın içindeyiz zaten şu anda. Havalar soğuk arkadaşlar. Hops. <laughs> Enes beni çekiyor. <laughs> Adamsın adam. Askerin önünde çok da artistik yapmayalım. Patlayabiliriz. <laughs> Dikkat edelim. Ha aynen. Anadolu Kavağı'nın oraya geldik şu anda. Enes'i şöyle çekeyim. Buralar güzel ya. Bayılıyorum abi. Çok güzel, çok eğlenceli yerler. Gerçekten çok güzel, çok eğlenceli yerler. Bakın şuralar falan oturmak için gelinebilecek yerler yani. Baksanıza şuraya. Mükemmel bir yer. Şu karşıya bakın mesela. on numara. Buralar sanki Sarıyer diye biliyorum. Yanlışım yoksa Sarıyer tarafları sanki. Öyle hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltirsiniz arkadaşlar. Buraya geleceksin. Masanı sandalyeni alacaksın abi. Şuraya doğru oturacaksın. Mükemmel abi. Gerçekten mükemmel. Görüntü şu anda karanlık olabilir bir tık. Evet, şöyle göstereyim ama mükemmel yerler. Baksanıza abi, İstanbul'a bayılıyorum ya. Özellikle buralar. Anadolu Kavağı, Beykoz falan filan. Mükemmel yerler. Kanka! Gatları izliyor muydun Gatları? Burada çekildi biliyorsun değil mi?
İki defa geldim.
Hı hı.
Göremedim ya.
Ben de bir kere geldim. Bir kere geldim de ben de göremedim. Belki buradadır. <laughs> Çok güzel kanka, efsane yerler.
Buralar çok güzel ya.
Gatların evi burada çekilmişti arkadaşlar, göstereyim. Baksana içeride oturuyorlar. Tahan abi. <laughs> Kanka ora bakkal değil. <laughs> Evet. Ne kanka? Orada market var.
Şey mi yapsak? Balık alıp balık.
Balık ekmek mi? Güzel de kokuyor. Gelene kadar o kokuyla geldim zaten. Sen bilirsin, yiyelim dersen yiyelim.
Paket ya bu ekmek, balık ekmek paket orada yeriz.
Yiyelim yiyelim. Dur oğlum. Çok şükür kanka. Gel.
Hemen çıkacağız abi.
Aynen abi, çıkacağız şimdi. Selamünaleyküm. İki balık ekmek alacağız da.
Soğan olsun abla bir tanesi sende.
Olsun.
Olsun mu? Kaç senedir buradasınız abla? üç sene mi? Ha. Trabzonlu musun abla, Rize mi? Rize çok güzel ama çok seviyorum orayı. Ardeşen'e gitmedim, yok. Öyle mi? Tamam abla. Bu yaz inşallah bir plan var. Bakalım gidebilirsek gideceğiz. Sen ne yapıyorsun kanka?
Kanka ne yapalım, iş güç devam.
İçersin mi kola?
Fanta için kanka.
Fanta mı? Okey. Çekirdek alalım.
Var çekirdek var.
Ne?
Motorda var çekirdek.
Tamam. Cips yer misin kanka?
Abi.
Hangisini yersin?
Amca. Amca. İstediğini al, ben hepsini yerim.
Kanka bana da fark etmiyor. En çok yenilen bunlar oluyor genelde. Hangisini alayım? Bunu alayım mı? Fırından tamam. Başka çikolata alak mı alalım? Bundan yersin kanka ya. Bundan da yersin. Bir şey daha alak ya.
Yeter, gözümüz şey olmuş kanka, doydu yeter ya.
Çekirdek var dedin zaten. Kanka bundan yer misin? Kufrik.
Aa bu çok iyi kanka, bunu al.
Çok iyi. Bir de şunlar abi.
Tam kasaba gibi ya, oturulacak yer.
Çok güzel kanka ya. Abi aldıysa tamamız. Su almadık kanka, su alak.
Ne?
Su su. Su almadık. Gel. Poyrazköy'e geldik sahile. <laughs> Motorları çektik. Enes diyor ki yol bitmiyor diyor amına. Kanka karanlık olunca öyle geliyor.
Üsküdar'dan buraya şeye kadar hızlı geldik. O gatların çekildiği yer var ya.
Hı hı.
Oradan sonra yol bitmedi.
Anadolu.
Vallahi orada.
<laughs> Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Beraberiz. Kanka! Anahtarlar bizde ama bir şey olmaz herhalde ya.
Yok, kilitlemez kendini.
Tamam kanka. Okey. Enes aldı bizim motoru. Biz de aldık P C X'i. Buyur kanka.
Ne olur ne olmaz verelim de.
Dur aynen bence de. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? P C X tatlı makineymiş ya. yüz yirmi beşlik yemin ediyorum İstanbul içinde mükemmel bence. Gerçekten mükemmel. Hoşuma gitti. Şu an ilk izlenimlerim güzel yani. Ama çekiş olarak tabii yüz yirmi beşlik olduğu belli oluyor arkadaşlar. Orası ayrı bir muhabbet. Ama yine de konforlu mu dersen abi baksana ayak uzatma yeri falan çok tatlı. Tatlıymış ayak uzatma yerleri falan. Şöyle bir yokuş performansı Tek kişi gayet iyi ve şöyle söyleyeyim, e, motor nasıl söyleyeyim size, yağ gibi akıyor. Yani debriyajı falan filan çok iyi. Kavraması vesaire bence. Şu an çok karanlık biliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama burada videoyu başlatmak istedim. Zaten şehir içine girince size yorumlarımdan bahsedeceğim tekrar. Bence buralarda çok fazla sohbet etmeyelim. Ee, şehir içinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Enes aynaları beğendi. <laughs> Bence de güzel. Açısı falan güzel yani aynaların. Arkadaşlar motordan bahsedeyim biraz. Ya motoru gerçekten beğendim. Tam şehir içi makinesi. Bana göre e, şöyle N MAX'le kıyaslarsanız N MAX tabi tork olarak falan filan daha iyi. Ama bence küçüklük olarak, böyle kıvraklık olarak bence P C X daha mantıklı gibime geliyor. Şu anki izlenimlerim o yönde. Çünkü hani paket atanlar için söylüyorum, özellikle bu kurye arkadaşlar için söylüyorum. Bence alınabilecek en e, ideal motor P C X'tir. Ki zaten bundan öncesinde birkaç araştırmalarım var. Diyorum ya hani normal günlük biniciysen e, N MAX'e bineceksin abi. Ama paket işine gireceksen her türlü ben P C X derim abi. Gerçekten doğru bir seçim olmuş. Enes kardeşime de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Güle güle kazası belasız binsin inşallah. Allah hepimize çok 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 daha iyilerini nasip etsin inşallah. Güç bakımından da çok da hani hissettirmedi güçsüzlüğünü. Bence gayet ideal bir gücü var. Yeterli yani, anladınız mı? Hani daha başka ne olabilir? Bununla örnek vereyim. Ee, tabii uzun yol bir tık yorabilir ama tek kişi yapılabilir. İki kişi bir tık uzun yol bununla yorabilir. Ama şehir içinde, İstanbul içinde özellikle en kullanılabilecek makinede ben bunu derim yani. Xmax de böyle güzel duruyor. Baksana abi. Xmax fena duruyor. Maşallah benim bebeğime. Motor iki bin ananı sikeyim. Nasıl patlıyorlardı gördünüz mü? Faciaya şahitlik ediyorduk kanka. <laughs> Kanka ıslatma motoru. Gözünü seveyim. Islanmasın fazla. Süspansiyonları çok iyi motoru. Maşallah. P C X çok fazla hissettirmiyor. Mesela ben öyle bir şeyden geçtiğim zaman, <laughs> tümsekten geçtiğim zaman bir <laughs> oluyorum. <laughs> Bunda öyle bir muhabbet yok. Tek sıkıntısı arka fren. Arka freni çok yani yetersiz buldum. Bilmiyorum hepsi böyle mi ama bir tek e, kullanırken ona dikkat etmek lazım. Bence baksana hiçbir etkisi yok gibi frenin yani. Basıyorum ama ne yapmak lazım acaba? Köklediğinde de çok fazla bir etkisi yok. Enteresan. Acaba o değiştirmediğimden kaynaklı mı? Bitmiş de olabilir hani arka fren. Ona bir şey diyemem.
Onu görüşürüz zaten ama e, zaten arkadaşlar kullandığınız zaman ona göre kullanacaksınız siz de. Yani arka frene çok fazla güvenmemek lazım. Ona göre hızınızı, mesafenizi ayarlamanız gerekiyor. Onun haricinde motor gayet iyi, baksana yani gayet açtığı zaman da gidiyor yani şöyle hani gitmeyeceğim demiyor. Şe- şehir içi makinesi abi. Fıtı fıtı gidiyorsun, güzel yani. Eğlenceli. Yani böyle turlarda falan arkadan gidebilir. Baksana gayet de iyi gidiyor. Tabii yetişemezsin fazla ama yine de oturttuğu zaman hızlanması falan iyi yani. Maşallah. Öyle arkadaşlar, yani motoru da en azından sizlere göstermiş oldum. Çok fazla e, aydınlık olmadığı için video bir tık kalitesiz olabilir. Ama Enes'le tekrar buluşacağız ve motorları tekrar bir tanıtacağız zaten. Onun bir videosu gelecek. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videonun devamı için videoya like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.